TÜRSAB olarak yepyeni bir uluslararası turizm fuarını organize etmenin gururuyla karşınızdayız. Türkiye ile Balkan ülkeleri arasındaki turizm hareketlerini güçlendireceğine yürekten inandığımız 1. İstanbul Balkan Turizm Borsası Fuarımızın açılışında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yarım asrı geride bırakan Türkiye'nin en önemli turizm meslek kuruluşu TÜRSAB olarak turizmin gelişiminde yeni olanakların değerlendirilmesi ve geliştirilmesi amacıyla her zaman öncü olmaya çalıştık. Attığımız adımlarda elimizi taşın altına koymaktan hiç çekinmedik. Bu önemli organizasyon da bu yaklaşımın sonucu olarak ortaya çıktı. Balkanların var olan bu turizm potansiyelini açığa çıkartmak ve geliştirmek amacıyla 1. İstanbul Balkan Turizm Borsası Fuarı'nı hayata geçirme kararı aldık ve sizlerle buluşturduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ İşbirliği ile organize ettiğimiz bu fuarımız, turizmde sektörel hacmin ve iş kalitesinin artırılması amacıyla bir borsa niteliği taşıyor. Karşılıklı işbirliğini geliştirecek, turizmin gücüyle ivme kazanan dostluk bağlarını daha da güçlendirecek bu önemli etkinliğin fuara katılan değerli turizmcilerimize katkı sağlayacağına inanıyorum. Fuarın Balkan ülkeleri ve Türk turizmine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm katılımcılarımıza başarılar diliyorum. Bu fuarın düzenlenmesinde katkısı olan ve emek harcayan herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Türkiye Otelciler Birliği olarak katılımcı olduğumuz bu önemli fuarın Balkanlar ve diğer hedef ülkeler arasında turizm bağlarımızı kuvvetlendireceğine zaten inanıyoruz, güveniyoruz. Turizm borsasının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Önümüzdeki süreçte ben en azından konaklama sektörü adına organizasyonu yapanlara Büyükşehir Belediyesi ve TÜRSAB başta olmak üzere katkıları için çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hayırlı olsun.
Balkanların içerisinde Türkiye'nin köprü niteliğindeki konumu ve hedef ülkeler arasındaki sağlam turizm bağlarının kurulmasında her zaman önemli bir pozisyonumuz oldu. B2B niteliğini taşıyan bu organizasyonda hem turizm ilişkilerimizi geliştirmek hem de geçmişimizdeki derin bağları Tekrar pekiştirmek üzere bir hamle yapıyoruz. Balkanların zengin kültürünü bir araya getirmek, gerek İBB'nin gerek TÜRSAB'ın bu önemli katılımı, önemli hamlesi için de ayrıca kendilerine teşekkür etmek istiyoruz turizmci olarak.
Bugün burada başlayan bu önemli toplantı da Balkanlardaki şehirlerle, ülkelerle İstanbul ve Türkiye arasındaki ilişkilerin daha da geliştirilmesi için çok önemli bir fırsat teşkil ediyor. Bu inisiyatifi alan ve buna katkıda bulunan herkese Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok değerli Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanımız ve değerli BTK'lar ve acentalarla 2014 yılından bu yana yaptığımız ortak çalışmalarla 2014'te 2 milyon olan turist sayımızı 2019 verileriyle 5,5 milyona yükselttik Edirne'de. Balkanlar Avrupa'ya veya dünyanın diğer destinasyonlarına göre ulaşımı daha kolay, ekonomik anlamda daha ulaşılabilir, gastronomi anlamında daha yakalanabilir hedeflere yakın. Bu anlamda bugüne kadar yaptığımız gibi yine TÜRSAB'la, seyahat acentalarımızla birlikte sizler için de, Türk turizmi için de, turizmcileri için de, yatırımcıları için de bir köprü vazifesi yapmaya adayız. Fuarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili dostum Firuz Bağlıkaya'ya ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Ekrem İmamoğlu'na da bu katkılar için teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun.
İlk kez düzenlenen 1. İstanbul Balkan Fuarı'nda yer almaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti bir kez daha belirtmek isterim. Bizler Balkan ülkelerinin de bu sayılara ulaşılabilmesiyle ilgili yapılan çalışmaların netice alması arzusu içerisindeyiz ve bunun için daha fazla tanıtım, daha fazla pazarlama yapmak için hep birlikte buradayız. TÜRSAB olarak her zaman bizlere destek olan ve emeklerini esirgemeyen Firuz Bey kardeşime ve yönetimine sizlerin huzurunuzda teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yakın zamanda Türkiye dışında seyahat edecek Türk turistler için kredi kartına taksit imkanı kaldırılmıştır. Taksit ve kredi kartı ile ilgili geçtiğimiz dönem içerisinde değerli dostum Firuz kardeşimle yine uğraş verdik, uğraşlar verdik. Dolayısıyla bizlerin talepleri ve TÜRSAB'ın da katkıları ile bu isteğimizi yeniden hayat bulmuş oldu. Bu konuda da bizlere destek oldukları için bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Bu yıl 1. İstanbul Balkan Turizm Borsası Fuarı ilk kez kapılarını ziyaretçilere açtı. Fuar nasıl geçiyor sizin için? Katılımı nasıl buldunuz?
Evet, birincisi olmasına rağmen güzel bir fuara bugün başladık. Çok önemli bir fuar. Çünkü Balkanlar bizim hem tarihi bağlarımız hem coğrafya bağımızdan dolayı en öncelikli pazarlarımızdan bir tanesi. Bu pandemiden sonra Dünya Turizm Örgütü'nün öngörüleri doğrultusunda artık kısa mesafeli yerlere turizm hareketi daha fazla artacak. Buradan İstanbul'dan Balkanlar 2-3 saat uzaklıktaki mesafede. Dolayısıyla biz de bu potansiyeli TÜRSAB olarak değerlendirmek istedik. Tüm Balkan coğrafyasının en büyük fuarını yapma amacındayız. Birincisi olmasına rağmen gayet güzel hava yolları var, belediyeler var, acentalar var, oteller var. Bugün de sabahta açılışını turizmin ana aktör birlikleriyle, dernekleriyle birlikte, belediyemizle birlikte ve yine Kıbrıs'tan, Edirne'den yöneticilerimizle birlikte yaptık. Gayet güzel gidiyor.
Fuarın bu sene ilk senesi Türkiye'den özellikle Balkan ülkelerine gerçekleşen turizm hareketliliği nedeniyle bu fuarı oldukça TÜRSAB olarak önemsiyoruz. Fuarın bu sene ilk sene olması münasebetiyle güzel bir ambiyans var. Katılımcıların daha fazla olması için önümüzdeki senelerde yapılacak olan fuarlarda daha çok katılımcının gelmesi sağlanarak fuarın daha etkin bir şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Dediğim gibi son dönemde Türkiye'den Balkan ülkelerine olan turizm hareketliliği oldukça fazla. Bu önümüzdeki senelerde özellikle bu vizesiz turlar çok daha fazla olacağını düşünüyoruz. TÜRSAB olarak dolayısıyla bu fuar bizim için çok önemli.
Ben özellikle Türk acentaları açısından orada tedarikçi bulmaları konusunda çok yüksek bir getiri sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'den Balkanlara giden çok fazla turistimiz var. Özellikle bu vizelerde olan sıkıntılardan sonra Balkan turları da, uçaklı Balkan turları özellikle vizesiz olduğu için şu anda Balkan ülkelerine çok fazla talep var. Acentaların da bunu karşılayabilmesi açısından böyle bir fuarın var olması ve oradaki otellerle, yerel tedarikçilerle tanışmalar açısından çok iyi olacağını düşünüyorum.